XP koridoru, minyon dalgasının sonunda kesilen büyük minyonun verdiği bonus tecrübeye, yani bonus XP'ye sahip olan koridordur. Altın koridorundaki bonus altın minyonuna karşılık XP koridorunda ekstra XP bulunur. XP koridoru sadece seviye almak değildir. Aynı zamanda oyunun temposunu kontrol etmektir. XP oyuncusu olarak rakibi baskılamak, haritada alan açmak, takım savaşlarına zamanında katılmak ve takımın genel temposunu belirlemek senin görevin. İlk Kaplumbağa Savaşı'nın çok önemli olduğu bu metada, ikinci dakikada seviye 4 olman Kaplumbağa Savaşı'nda takımına büyük avantaj sağlar. Oynadığın kahramanın tipi, koridordaki görevini tamamen değiştirir. XP koridorunda genel olarak 4 ana tip bulunur. Hızlı minyon itenler, erken oyun katilleri, dayanıklı hasarcılar ve tank XP kahramanları. Şu anda metanın en güçlüleri dayanıklı hasarcılardır. Counter sistemi kabaca şöyle işler. Dayanıklı hasarcılar erken oyun katillerine karşı güçlüdür. Erken oyun katilleri tank XP'leri keser, tank XP'ler dayanıklı hasarcıları kolay kolay öldürmez ama onlar tarafından da kolay düşmez. Hızlı minyon itenler ise tanklara karşı rahattır. Ancak erken oyun katilleri ve dayanıklı hasarcılar karşısında oldukça zorlanır. Yarın bu tiplerin ne yapmaları gerektiğini anlatacağım. Abone olmayı unutma.